Şimdi B B L, Skye, Killjoy, Astra, Jett, Sova oynuyor. Power'da Sova var. Easy'de Jett olacak, Zisto'da Killjoy var. Aynı ajanlar neredeyse. Tek değişiklik Skye ve Breach değişikliği. S M B ilk önce A'yı test edecek gibi duruyor. İlerleyecek Easy. Arkasında ok atan bir oyuncu var. Bu geç oldu, kırıldı. Easy ilkini çıkarmış. Ardından Muj'dan gelen bir karşılık. Muj bir tane daha vurmayı başardı Muj. Yine yakında iki tane oyuncu olduğunu görebiliyoruz. B B L iyi başlamış oldu bu tabancaya. Muj'dan gelen bir başka kill daha.
Bir düşman kaldı.
Muj'un bütün killlerini kaçırdık, kusura bakmasın. Ve son kalan oyuncu da Zisto, o da Aslan tarafından yakalandı. Arkasında bekleyen bir oyuncu var. B'ye de e, hareketlendiler. Brave'in hareketlendiğini görüyorum. Muj bir kill çıkarmış tekrar. E, Zisto iki tane klasik kill'i çıkardı Zisto. Yerden de silah almış. İnanılmaz. C'ye gidecekler.
Botu geri çekiyorum.
Zisto garaja sızmıştı en son, hatırlıyorsunuz. Ben B'de aksiyon olur dedim. A'da kill çıktı. C'de kill çıktı. Zisto arkadan bir oyuncu daha gelecek. Onu da gördüler. Muş killleri çıkarmaya devam ediyor. Muş harika bir iş başardı şu ana kadar. dört tane vurdu. Bu bela olacak. İlk bela erken geldi. Muş'un belası oldu. Mükemmel bir bela. B B L ekibi arkalanmaya çalışacak ki arkayı bekleyen de Glove var. Ve Glove bu esnada Sova'yı rahat fark etti. Arkada aynı zamanda yine Kushner'ın varlığından söz edelim.
Spike yerleştirildi.
Kushner ilerlemeye çalışıyor. Harika bir kill Glove'a karşı. Ee, Easy'nin üstüne doğru gidecekler. Easy smoke tutmaya devam ediyor Easy. Burayı tabii ki kontrol edecekler. Harika bir sarsılma geldi. Easy'den bir başka kill daha. Ve site içerisinde Zisto killleri toparlamayı başardı. Kushner'ın operatörüyle birlikte aimdll cepte yakın pozisyon aldı. aimdll açılmaya çalışıyor. Yakında oyuncular var. Cydrex onu düşürdü. Her şey Kushner'a bakıyor gibi. İlk etapta karbon gelebilir. Hayır. Bir mermiyle yetindi Kushner. Başka bir vuruş daha Kushner. Bir vuruş daha yaparsa Deşi de gelecek. Onun üstüne doğru gelmeye çalışıyorlar bir yandan. O smoke da aldı. Kushner yakalandı. Başka bir kill daha Brave'den. Brave direkt double door'u gördü. Son oyuncunun farkında, Aslan'la birebir oynayacaklar. Attığı ulti o kadar mantıklı ki beş mermi rakibin üstüne doğru gidiyor. Mermi kaçtı ve Brave'in clutch'ı ile birlikte biz şöyle bir Kushner'ı izleyelim.
Spike yerleştirildi.
Kendisinin ultisi açık. Orada alacağı flash desteği olacaktır. Muş ilk flash'ını kullandı. Bir tane daha var. Bunu da kullanmaya çalışacakmış. O açığa çıktı yalnız. Aslan Glove'u yakaladı. Sonrasında kısada Easy'nin kill'i var. Kushner atlıyor. Zisto iyi karşılık verdi. Zisto orada nanosürünü de kullandı ki bu zaten rakipleri zorlayan yetenek. Ve devamında Arkada ona destek veren oyuncuları bu şekilde görebiliyoruz. Kushner'ı izleyelim. Elinde operatör var. Kushner smoke açıldı. Yine easy ilerlemeye çalışıyor. Herkes burada fark ettiler. Kushner kill'i aldı. Smoke da olsa orada Kushner kill'i almayı başardı. İki tarafta da Sage olmadığını belirtelim. Hatta Papara Supermassive Blaze'de healer da yok. Yine Muj oldukça yakın pozisyonda. Bu fight biraz uzun sürdü. Muj kazandı. Çok iyi başladı round'u B B L ekibi. Bu round'a çevrilebilir. Kolay entry'ler yine sürekli bir halde, sürekli bir şekilde A'ya kalabalık başlayan bir B B L var. Yani Power'ı açık izlemeye devam ediyor. Aynı zamanda bir Shine kullanıldı. Muj'un burada operatörle oynadığını görebiliyoruz. Bir değişim yaşandı. Muj aldıktan sonra flash daha bırakacak.
Son otuz saniye.
Başka bir skor bulabilecekler mi?
Bir düşman kaldı.
Ya, kill bulamadılar.
Tertemiz.
S M B ekibi A'yı round'un başından sonuna kadar zorlamak istedi. A'da kalmak istedi. Power'a Kushner A'yı net bir şekilde aldıktan sonra haritanın diğer tarafına gidiyor. üç C var. İlk yakındaki oyuncu aimdll. Bu onun ilk kill'i oldu Power'a. Ulti ile kill çıkarmayı başarıyor aimdll. Alarm botu tetiklendi. Nerede olduğu belli artık aimdll'in. Bir yandan da C'ye girmeye çalışıyorlar. Smoke arkasında iki tane oyuncu. Bu smoke dağılacak ki Muş. Onları bekleyen isim ilk rakibini fark etti. Yerini belli etti Muş. Onu düşürdüler. Ve bu bir çıkar yol olabilir mi?
Lazım olur.
Aslan Maşadov oldukça yakın. Sarsmadan etkilenmedi, ardından Brave'i de düşürdü ve kalan son isim artık Zistu.
Spike C'de düştü.
Yani yapabileceği çok bir şey yok. Kushner geliyor operatörle.
Geri sayım başladı.
Tecrit de kullanıldı.
Çekilin yolumdan.
Yani bir Sova ultisi kullanılamayacak.
Son otuz saniye.
Burada içeriye giren Izzy ilk kill almayı başardı. Muş atlamaya çalışabilir. Aynı zamanda bir yer gök ayna var.
Spike yerleştirildi.
Bir şokuyla muhtemelen. İşlerini hallettiler. Muj atladı. İlk kill aldı. Site'ın içerisine bakacak mı? Orada, Muj orada iki tane oyuncu.
Kalan son oyun.
İşlerini hallettiler. Brave'in yine üç kill aldığı başka bir round. Kushner tek. Erken bir kill alırsa belki deneyebilir ama ona gösterecekler mi? Kushner'ın genel itibariyle operatörle oynadığını biliyorlar. Burada silahını değiştirdi. Fakat vuruşu kaçtıktan sonra tabii denemesi çok anlamlı değil artık. A'da agresif olduklarını biliyorlar. C'ye gidecekler. C'de yine Kushner'ın operatörüyle karşılaşacaklar. Kushner ilk rakibini gördü.
Son otuz saniye.
Drone var. İşaretleyemedi Kushner'ı. Yine site'da başka bir oyuncu olduğunu belirtelim. Aslan orada destek için oynayacak. Kushner ilk kill'i çıkardı.
C'de
Ve bir yandan ulti geliyor. Bir iç ultisi Brave. Bir başka kill daha aldı. Power oldukça yakın. Orada geri kaçabilecek mi? aimdll düşmüş. Bir yandan arkadan gelecek oyuncular var. üç ve üç pozisyonun içerisindeyiz.
Spike yerleştirildi.
Ve site'a yerleşen Papara Supermassive Blaze fightlardan ilki Power'a tarafından kazanıldı. Bir yandan Kushner ve Mush kill'lerini gördük. Bu da B B L'in bir başka roundu. Yine agresif bir oyun var.
Easy yakına kadar geldi. Bir yandan da geri çekildiklerini görebiliyoruz. Kushner yine burada operatörle oynayacak. Üzerine gelen bir drone var. İşaretlendi ve peek geldi buna rağmen. Ki yine fark edildi Muş. Muş'a da kill çıkıyor. aimdll Paro ile burada yardımlaşarak oynayacak.
Spike A'da düştü.
Birer kill de onlardan geldi. Bir yandan da taret var. Glove ilk rakibini yakaladı. Ardından Spectre'la başka bir kill daha. Aslan Maşadov alarm botu tetiklenince yeri açığa çıkan oyuncu.
Spike yerleştirildi.
Bir kill geldi Aslan'dan. Bir de burada Aslan bir fake verdi. Şimdi Cydrex kendini gösteriyor. Çözmediğini de biliyorlar zaten. Çözmesi de pek mümkün değil. Artık süresi de yok ve Aslan'ı düşüren de Glove oldu. Kill istiyor şu anda S M B. Muş fark edemedi rakibini. İyi bir iş çıkardı. Bu noktada Papara Supermassive Blaze Zistu'yla Kushner içeri atlayabilir. Yani aslında geride olduğunu biliyorlar. Zistu'nun site'da sadece iki oyuncu var.
Spike yerleştirildi.
Birlikte ilerlemeye çalışacaklar. Site içerisinde yine iki oyuncunun beklediğini görebiliyoruz. Brave pozisyonunu açığa çıkardı. Ki bu pozisyonu korumaya da devam ediyor. Hemen arkadaşı var yanında. Brave ile birlikte. Cydrex önemli bir çapraz ateş. Zistu ilk kill'i çıkarmış. Bir pick daha gelecek gibi. Zistu'dan kendi de kör. Çok iyi bir çapraz ateşle burayı geçmeyi başardı. Papara Supermassive Blaze ve zannediyorum Easy burada oynayacak Zistu ile birlikte. Hareketli. İlk rakibini fark etti Easy. Ortada ne kadar kalabalık olduklarını biliyor artık. Ve B B L ekibi de B'yi hedefliyor. Orada bir taret var. Site içerisinde kalmayı tercih eden Zistu. Easy yine ona yardım edecek. Dash'i hala duruyor Easy'nin. Kushner içeriye girecek. Oldukça yakın. Gong'a bakmadılar. Bu bir hataya dönüşebilir. Easy şimdi dash'ini kullandı. Kill çıkartamadı ama plant'i alan oyuncuyu düşürecek Easy. üç mermisi var. Bir rakibini fark etti Easy. Mermileri yetmiyor. Yine garaj tarafındaki fight'ı Brave kazanmış ve Astra, Muş, Aslan ikilisi bir aradalar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artık son kalan oyuncu Muj oldu. Glove'un aldığı kill sonrasında Muş'u fark edecekler mi? Yarıya kadar çözüldü ki full'e gidecekler. Muş istediği pozisyonu yakaladığı gibi. Bir rakibini düşürdü, yarıya kadar alınmıştı. İki rakibi var karşısında ve Glove Muş'u düşürünce üst üste üçüncü roundunu Papara Supermassive Blaze. Ya şöyle Papara Supermassive Blaze'in nasıl pozisyon aldığına bir bakalım. Kushner. Zistu'nun pozisyonunun farkında Zistu. Destek isteyecektir. Bunun bir force olduğu biliniyor artık. Ve B B L ekibi bu site'a girmeye çalışacak. Zistu site'ı bıraktı. Şokoku iyi hasar verebilir. Site alınıyor. Power'ın çıkardığı kill var. Yakındalar. Bir flash pick.
Ayakta kalan son oyuncu.
İstenileni alabilirler mi? Tek başına kaldı Glow. B B L inanılmaz dağıttı içeriği.
Görüş kısıtlanıyor.
Onları çekiyorum.
Atılan bir flash çekme. Glove en azından kill çıkarmak istiyor. Peekler geldi Aslan Maşadov. Bu rifle'la birlikte Glove'u düşüren isim oldu. Yani Kushner'ı ve burada A M D L'e geçmek zorundalar. A M D L bir kill aldı. Sonrasında düşecek Eko'lara. Başka bir kill daha geliyor Eko'da. Bunlar önemli killer. Aslan Maşadov rakiplerini yakaladı, yakalayacak gibi. En azından bir tanesini yakaladı. Diğerinin de farkında. Site'de bir de Zistu var.
Bir düşman kaldı.
Zistu kalan son isim Aslan
İki taret.
bunun site arkasında olduğunu düşünüyor. O yüzden belki yani ilerleseydi sıkıntı yaşayabilirdi ama hayır. O Kişboku da geldi. Zistu bir de headshot attı. Gerçekten iyi hasar verdiler. Son kırk beş saniye içerisinde hücum da gerçekleşecek. Kushner'ın pozisyonu oldukça kritik. Öteki oyuncular aksiyona dahil olmaya çalışıyor. Bir yandan onları izleyelim hemen. Cydrex rakibini fark etti, yerini belli etti. Easy. Birisini düşürdü.
Spike A'da düştü.
Cydrex hala site arkasında. A M D L'den gelen iki tane kill var ve kalan son oyuncu Easy.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son.
Easy her ne kadar A M D L'yi düşürse de yeri belli, bir flash. Easy o Sova'yı da biliyor. Burada kaçacak. Ultisi var. Açmadı hala. Easy'nin otuz sekiz canlı olduğunu söyleyelim. Mucu düşürdü ardından Pora'ya pikledi Easy. İyi bir deneme, dört kill'lik bir round. Kushner'ın operatörünü görüyoruz. Easy. Oo, sarsmadan iki oyuncu etkilendi. Aslan Maşadov harika döndü ona. Yani burada kill'i de verebilirdi. Muj'un da canı kalmamış. Pauro'nun da canı kalmamış. Wallbang'ler de gitmiş zannediyorum. Bir yandan C'den açıldılar ve e, tabii A M D L'ler yakalandı. Buradaki alarm bot çalışmıyor. Oo, yakına kadar geldi Aslan. Kontrol edecek. Bir de tek geldi. İyi başlamış oldu bu roundda. Papara Supermassive Blaze iki ve dört artık. Nasıl bir round dönecek? Oraya ilerlemeye devam ediyor. Bir oyuncu var. Blaze zıplayarak info almaya çalışıyor. Power'a zıpladı. Harika bir vuruş. kırk beş canı kaldı belki ama burada hala bu vuruş sayesinde bir şansları var.
Düşman kaldı.
Brave'den olağanüstü bir tek. Şimdi son kalan isim de Muş olacak. Brave orada info almak için longa baktı. Bir de flash. Muş etkilendi bundan. Ses verdim, emin değilim. Vermemiş olması lazım. Arkadan geldi. Zistu onu düşürdü. İnanılmaz bir eko. Kullanılan bir kaplan. Longa doğru ilerliyor. Kushner önemli bir vuruş. Easy düştü. Ve site içerisinde Cydrex kalmayı tercih etmedi. Kendisinin ultisi var. B B L'de üç tane ulti var aynı zamanda. I M D L ve e, Aslan Maşadov bunları erken kullanmayı tercih etti.
Yer gök aynağı.
Gecit Zistu'dan geliyor. Karşıda Breach yok.
Son otuz saniye.
Ve Plant'i alamadı Muş. Plant'i alamadı. Burada sarsmadan etkilenmiş. yirmi dört saniye var. Tercihte kalma ihtimali söz konusu. Spike'la kaldı burada. Ve aynı zamanda bir de Sova ultisi kullanılıyor. Erken kullanıldı hatta bu ulti. on dört saniye. İçeri girmeye çalışacak tekrar. B B L ekibi Kushner yakalandı. Yine site altında bir oyuncu var. Brave'in aldığı killleri görebiliyoruz. Papara Supermassive Blaze inanılmaz bir round kazanıyor. İki oyuncusunu kaybetti sadece. Brave'den gelen bir bela var.
Site'da da Zistu var. Zistu'nun alarm botu Double Door'da. Yukarı... Oo, Zistu aimdll'i yakaladı.
Spike B'de düştü.
Kushner hala site üstünde. Şimdi Zistu onu düşürmüş.
Bir düşman kaldı.
Bir yandan Brave'in de iki kill'lik bir katkısı var. Brave harika açıldı. Yani zaten üçer kill'le geçirdiği roundları hatırlayacaksınız Brave'in. Bir de onun üstüne belası var. Bu roundda da üç vurdu. Brave ultiye sahip. B'nin de çok fazla oyuncu görürse bu ultiyi belki kullanmak isteyebilir. Yine B B L'in hedefinde B var. B B L hissettirmeden B'ye girmeye çalışıyor. Taret olduğu için o Brave ilk kill'i çıkardı. Şimdi ultiye acımadı Brave. Flash'la birlikte üstüne doğru rakiplerinin gitmeye çalışacak. O şok attı. Olabilecek en iyi şekilde yeteneğini kullanıyor. aimdll kaçmaya çalışıyor oradan. Brave Flash'la birlikte aimdll'in üstüne gitmeye çalışabilir. Zistu desteğe geldi. Kushner açmış. A site'ı açtı Kushner. Ama bu site'da başka bir oyuncu daha var. Ve Zistu haritanın diğer tarafında aimdll'i yakalıyor. Bekleyecekler mi Cydrex'i? Burada çok emin değilim. Power'a Brave'i yakaladı on iki saniye. Cydrex keşif okunu kullanıyor.
Son on saniye.
Oo, çok rahat. Power'a pek dikkat etmedi buraya.
Spike A'da düştü.
Şimdi Kushner son saniyelerde Zistu'nun getirdiği yardımdan bahsetmiştik. Ve Zistu da son iki kill'i çıkardı. üç kill'lik bir performans Zistu'dan. Bakalım kullanılacak mı?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Direkt dash geldi Kushner'dan. Alarm botu kırıyor. Yine içerideki oyuncuları görebiliyoruz. Burada Kushner'ı bekleyecekler. C'de üç kişi var. A'da çünkü kontrolü sağlayan bir Easy söz konusu. Ve o ulti gelecek. Şimdi C hücumu hızlandırıldı. Brave'in yetenekleri söz konusu. İlk fight'ı kazanan Glove, ardından Cydrex bir oyuncu düşürmüş. C'ye doğru girmeye çalışacak B B L. Zistu'nun kill'i var. Muş girmeye çalışan bir diğer oyuncu. Yine Power ile birlikte Muş kaldı. Easy ve Glove'a karşı Power'a smoke ateş etmesi her şey çok daha farklı olabilirdi.
Ayakta kalan son oyun. Spike C'de düştü.
Muş bire iki kazanabilecek mi? Hayır. Bu son kill karşılaşmadaki ve on üç sekizle birlikte Papara Supermassive Blaze maç sonunu çok rahat geçirmiş oldu.
Savunucular kazandı.
Bu maç sonunda özellikle kazanılan bir tane Eko var. Herkesin aklına gelecektir. Bu Eko'dan sonra